Merhabalar arkadaşlar. Artvin Arıcılık'tan hepinize en derin sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. İnşallah bol bir ve bereketli bir sezon geçirirsiniz değerli arkadaşlar. Ben de şu anda Artvin Berta Çalışkanlar Mahallesi'ndeyim. Burası 1500 rakımlı bir yer. Arılarımızı burada konaklıyoruz. Birkaç gündür bayağı bir soğuk etti arkadaşlar. Bakalım arıların durumu nedir? Dışarıya yavru atımı var mı? Birkaç tane. Bunda yok. Bunda birkaç tane var arkadaşlar. Evet, yani çok fazla bir zarar gözükmüyor şu anda. İnşallah daha fazla soğuk etmez ve arılarımız güzel günlere güçlü bir şekilde girer. Değerli arkadaşlar, ben size bugün çok önemli bir konuyu göstereceğim. Bir önemli husustan bahsedeceğim. Daha önce biliyorsunuz ladin çırasıyla güve kontrolü nasıl yapılır bunu göstermiştik. Ben şimdi depoma geldim arkadaşlar. Kışın bu depomda malzemeleri saklıyorum. Özellikle petek, kabarmış petekleri ben burada saklıyorum ve güveye karşı koruyorum. Şimdi ben ladin çırası ve ceviz yaprağı kullanıyorum güve kontrolünde. Şimdi ben şurada şu kap içerisine kabarmış çerçeveleri koydum ve içerisine de ceviz yaprağıyla ladin çırasını koydum. Bir bakalım arkadaşlar, durum nedir? Güveleme var mı? Evet, bunun ilk defa kapağını açıyoruz. Bakın, ceviz yaprağı kurumuş vaziyette. Evet, çerçeveyi çıkartalım içerisinden. Evet, bunda bir zayiat yok arkadaşlar. Yani güve yok. Evet, bakın bunda da yok. Şu içerisinde bakın ladin çırası var. Bakın şöyle çıra. Biz buna köknar çırası da diyoruz. Bakın şöyle. Ben her bir çerçevenin arasına bal sağımından sonra bu petekleri kaplara yerleştirirken has çıra koyuyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi güveleme yapmıyor. Eskiden ninelerimiz bunu yün çorap ördüklerinde yaparlardı. Bir de şu kovana bakalım. Bunda durum nasıl? Bunda da petekler var.
Evet, bakın ladin çırası. Çıkartalım. Evet. Sapasağlam durmuş. Bakın şu içeride ladin çırası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın ladin çırası. Şunda güveleme var mı? Yok. Güveleme yok. Ya ben bunun başarısını gördüm arkadaşlar. Kanıtladım. Ve her yıl bunu kullanıyorum. Bakın gayet temiz bir şekilde bahara çıkmış. İçerisinde ladin çıraları. Size de öneriyorum, imkanınız varsa ladin çırasıyla bu şekilde güve kontrolü yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu kovanların içerisinde her birinde kabarmış peteklerim var. Bunları şimdi bu sezon kullanacağım. Evet, burada talaşım var. Evet, formik asit kullanmışım. 60 derecelik. Burada malzemelerim var arkadaşlar. Bu benim depom. Evet, ana arı üretimi için yüksükler. Gördüğünüz gibi ladin çırasıyla güve kontrolü söz konusu. Peki ben nereden elde ediyorum? İşte bakın şu ladin ormanları. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Ladin çırasını, has çırayı, kokulu çırayı alıyorum, bir miktar kovanların içerisine koyuyorum. Ben aynı zamanda da bu ladin çırasını varroa mücadelesi için de kullanıyorum. Fakat tam kesin olarak bir sonuç elde edemedim arkadaşlar. Yani tam olarak faydası var mı yok mu emin değilim. Onun için size bu konuyla ilgili net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama az da olsa bu kokulu ladin çırasının varroa mücadelesi için de etkili olabileceğini düşünüyorum. Nitekim bu konuda bazı fikir öne süren arıcılarımız da var. Denemek lazım. Birkaç yıl böyle denedikten sonra olumlu sonuç alınırsa tabii ki onu da paylaşmak gerekir. Evet, şu anda durumlar böyle arkadaşlar. Artvin'de havalar biraz yağışlı ve soğuk. İyi de oldu havanın yağışı, çünkü kurak geçiyordu mevsim. Bu sene aşağı yukarı 15 gün erken geldi ilkbahar. Bakın şu ağaçlar, kiraz ağaçları neredeyse yavaş yavaş meyveye doğru ilerliyor. Hepinize bol ve bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.